Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzun konusu görmüş olduğunuz gibi tamamen kendimize şans eseri set dizeceğiz. Anlamışsınızdır zaten direkt gördüğünüzde. Şöyle DJ bloğa vuracağız. Çıkan numarayla arkadaşlar kendimize teker teker giyip en son setimizi sizlerle beraber puanlayacağım arkadaşlar.
Hop arkadaşlar, bir duyuru yapmayı unutmuşum. Bu arada sesim telefondan değişik geliyorsa kusura bakmayın. Bu videoda arkadaşlar 3 TL çekiliş vardır. Katılma şartları kanala abone olup bildirimleri açmak, videoya like atmak ve yorumlara istediğiniz kadar Grow ID Word yazmak arkadaşlar. Ne kadar fazla yazarsanız o kadar fazla katılma şansı diyorum ve videomuza geçiyoruz.
Videomuza geçmeden önce şu anda bir private server'ındayım görmüş olduğunuz gibi. Eğer güzel, ekonomisi güzel olan, ortamı saran, yabancılarla da beraber oynamak istediğiniz, oyuncularına değer veren, oyuncularına yardım eden, bol bol yardım eden bir private server'ında oynamak istediğiniz veya custom item'i bol olan bir private server'ında oynamak istiyorsanız açıklamadaki Discord adresine katılabilirsiniz arkadaşlar. GTPS Private server'ındayım şu an. Eğer gelmek istiyorsanız, bana destekte bulunmak istiyorsanız açıklamadaki private server'ına gelebilirsiniz. Size kısaca private server'ından bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle promote World'üne gideyim ve buradan göstereyim arkadaşlar size teker teker. Hemen kısaca göstereceğim nelerin çalışıp nelerin çalışmadığını. Gerçi her şey çalışıyor ama yine de göstereyim. Custom itemler bol, bayağı var. 300-400'e yakın var. Burada görmüş olduğunuz her şey çalışıyor. Dediğim gibi private server'ına gelin arkadaşlar. Cidden güzel. Yabancılarla da oynaması bayağı sarıyor. Hepinizi bu private server'ına bekliyorum. Ben de burada arada sırada gelip takılıyorum arkadaşlar. Ortak değilim ama ben de geliyorum burada videolar falan çekiyorum. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu videodan sonra bizim linkimize tıklayıp gelen 10 kişi arkadaşlar bedava VIP verecekler. Haberiniz olsun. Bu private server'da da arkadaşlar para ver, yetki al değil, yani pay to win değil arkadaşlar. Gelip burada aktifinizi göstererek de yetkinizi kazanabiliyorsunuz. Yani para göz insanlar değil, haberiniz olsun. Gelip bu private server'da oynarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi abi videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunlar maske. Maskemizi seçiyoruz arkadaşlar. Bence no face gelsin. No face güzel. Yakışır. Ve 5 geldi. 5 ne abi? Şu. Bu neymiş lan böyle değişik bir şey. Bu arada Ghost'tan çıkalım da. Hop. Ghost'tan çıkalım. Yani şu da gelse veya şu gelse güzel olurdu. Ayakkabımızı seçelim. Bu ayakkabılardan şu gold gelirse veya şu mavi gelirse güzel olur. Diğerlerini fazla sevmedim. Bu arada hep güzel itemler yok arkadaşlar. Kötü itemler de var. Tamamen yani şansımıza bağlı derken istediğim ayakkabı geldi abi. Bunu hemen giyelim. Şeye benziyorum lan. Hani çiğ köfteci Ali Usta var ya, ona saldıran bir tane teyze var. <laughs> Gözlüklü, ona benziyorum şu an.
Hadi ya. Yürü sen hadi.
Yürü, döverim bak seni.
Gel bu tarafa.
Evet, pantolonlara geçtik arkadaşlar. Alt kısma geçtik. Buradan şu gelirse zaten ayakkabıyla uyumlu olur. Diğerleri fasafisa gibi geliyor bana. Hemen deneyelim abi şansımızı. Tıkladık abi. Bakalım ne gelecek.
3 geldi. Oğlum neyim lan ben, hile falan mıyım anasını satayım. Her dediğim geliyor. Vay be, yakışıklı olduk ha. Gözlük aslında no face gelseydi daha iyi olurdu ya. Kafa biraz bozdu. Abi var ya şu 3 numara ya da şu gelirse efsane bir şey olur. Buradaki arkadaşlar anlamışsınız zaten, gözlük, tişört kategorisinde. Deniyoruz abi. Şu gelsin, şu gelsin veya şu gelsin. Diğerleri pasafiso. Vurduk abi. Bir geldi. Neyse, bir de gözlüğümüze uyumlu olur. Bakalım şöyle bir uyumlu olacak mı? Abi çok kötü oldu be. Vallahi çok kötü oldu. Bu tip ne anasını satayım ya. Şu tipe bakar mısın abi? Evet. Şapkalara geldik. Şapkalardan şunu istiyorum veya şunu istiyorum. Bak bu da çok cool bir şeye benziyor. Şu da klasik abi. Yani güzel ya. Buradakiler güzel. Deneyelim. Şu 2 gelmesin de anasını satayım. 5 geldi. Bu ne abi ya? Avrat şeye geldi. Avrat şapkası geldi ya. Böyle şapka mı olur anasını satayım? Ne biçim bir uyumsuz bir setimiz oldu ya. Lan 5 geldi. 6'yı almışız anasını satayım. Doğru. 5'i almamız lazım. Bu arada benim de şu anda görünmez olarak arkadaşlar Private'in sahipleri izliyorlar. Onlara da buradan selam olsun. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel bir private. Şurada custom itemleri de göstereyim de biraz ağzınız sulansın. Belki private'e gelirsiniz. Çok güzel bir private arkadaşlar. Yani beni kırmayıp gelirseniz private'e çok sevinirim. Açıklama kısmında Discord adresimiz var. Gelirseniz çok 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 mutlu olurum. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bizden giden ilk 10 kişi beleş VIP verecekler. Eğer private server oynuyorsanız buraya gelin. Belki beleş VIP kazanırsınız. <laughs> Konuşamıyorum. Hat'imizi de aldık abi. Hat'imiz cidden bayağı güzel bir şey. Efektli mefekli efsane bir şey olacağız gibi duruyor. Ama saçımız önemli şu an. Gerçi şapkamızdan saçımız gözükmeyebilir ama olsun. Buradan da ne gelsin abi? Buradan da şu gelsin. Klasik olsun ya. 3 gelsin. Vurdum. 1 geldi abi. Bu bir de ananı avradını bir de ya. Böyle saç mı gelir anasını satayım, bu ne ya? Abi Azdavaylı Safiye'ye benzedim anasını satayım. Bu ne ya? Şunu bir çıkartayım var ya. Şu olmasa tamamen Allah için bu ne? Neyse abi. Hiç setimiz güzel olmayacak ama bu saç bozdu bizi anasını satayım. Ve handlere geldik abi. Şu handlerin muazzamlığına bakın var ya. Şu 4 gelmesin. Diğerlere ne geliyorsa gelsin. Bak var ya, bunu dedim diye anasını satayım 4 gelecek. İnşallah 4 gelmez. Bak altta da 4 sayısı var. Bize bir spoiler mı acaba bu bize? 4 gelmesin ya. Vurdum abi. Gözlerimi kapadım. Ne geldi? Onunu satayım. Bu ne lan? Katana gibi bir şey bu. Ben de ilk defa bakıyorum çünkü. Os. Efekte mefekte bak. Ananı satayım. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bu private'de var ya 300-400'e yakın custom item var ve hepsi böyle efektli efektli, sade değil. Yani çok güzel custom itemler var. Var ya ben private server oynayan birisi değilim. Ama şöyle custom itemleri görmek için var ya arada sırada bu private'e giriyorum ya. Siz de gelin abi, custom itemleri gelin böyle teker teker keşfedin. Açıklama kısmında Discord adresi var dediğim gibi. Ve kılıcımız da güzel.
Cidden güzel bir kılıç seçtik. Pantolon ve ayakkabımız da uyumlu oldu. Üst tarafımız birbirinden ayrı anasını satayım. Değişik değişik şeyler var üstümüzde. Bakalım ne olacak, hayırlısı. Ve son iki itemimiz kaldı. Buradan da var ya şu kanat gelirse güzel olur. Aslında Da Vinci de güzel olur ya. Ya bilmiyorum. Vuruyorum arkadaşlar. Sizce ne gelecek? Şöyle bir tahmin edin. Tahmin edin bakalım. Kendiniz düşünün. 6. hislerinize güveniyorsanız kendinize düşünün. Bence 6 gelecek diyorum abi. Siz 6. hissinize güvenerek düşünün bakalım. Ve vurdum. Bakalım ne gelecek? 1. Bir <laughs> ne? En azından abi şapkamızla uyumlu oldu ya. Cidden. Ama gözükmüyor ki. Anasını satayım. Bu ne ya? Çapulcu set, o kadar güzel itemler var. Bana gelenlere bak ya. Neyse. Belki kolyede yırtarız abi. Kolyede şu gelsin. Yok şu şu. Şunun adı neydi? Loçke miydi? Neydi bu? Pembe bir şey çıkartıyordu arkadan. Şu ananas şeyi galiba. Şunları bilmiyorum. Şu zaten Phoenix. Şunu da bilmiyorum. Yani artık ne gelirse gelsin anasını satayım. Ortaya karışık komik anlar gibi setimiz oldu. Vuruyorum abi. Vurdum. Bakalım ne gelecek. 6 geldi. Abi var ya o kadar alakasız ki. Bakın o kadar alakasız bir setim var ki şu anda. Yani gökten altın yağsa o kadar şanssızım ki gökten altın yağsa bana poh düşer ya. Bu ne böyle ya? Cidden çok değişik bir setim oldu. Setimi arkadaşlar şu anda puanlayın. 10 üzerinden puanlayın. Benim setimi 10 üzerinden puanım 3. Pahalılık konusundan tabi bayağı pahalı bir setim var ama görünüşten 3 veriyorum. Bakalım siz kaç vereceksiniz açıklamadaki kısımlara. Yazın arkadaşlar yorumlara. Ama diğerlerini de deneyeceğim tabi. Diğerlerini de denemeden olmaz. Diğerlerini de göstereyim size. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Bu değil de şunu bir deneyeceğim. Ondan sonra şunu deneyeceğim. Allahümme salli. Şuna bir bak arkadaşlar ya. Gelin bu private'de oynayın diyor resmen anasını satayım. Baya baya iyi. Baya baya iyi. O zaman arkadaşlar bu private'in de sonuna gelelim. Bu private tanıtımının da sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi eğer private server'ını sevdiyseniz açıklama kısmındaki Discord adresimizden katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda fazla konuşamadım, kusura bakmayın. Yeni spordan geldim ve ölüyorum şu an. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi açıklama kısmında Discord adresi var. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.